Evet, e, bir kere kazanarak yolumuza devam ediyoruz. Çok erken başladık sezona. Çok fazla da tabii ki transfer sonrası çok fazla kadromuzda geç katılan oyuncular var. E, bir yandan yarışırken bir yandan oyuncularımızı hazırlıyoruz. Bu dönemde de hep kazanmak istiyoruz. E, geçen seneki tabii ki şampiyonluk, e, belki son yılların en yüksek puanıyla bitirmemiz. Burada on dört maçlık bir seri yakalamıştık geçen sene. Ee, yine bu sene e, kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani bu tür serileri yakalamak istiyoruz. Galatasaray'ın amacı her maçı kazanmaktır. Ben de Galatasaray Teknik Direktörü olarak isteğim, amacım, arzum her maçı kazanmak. Bunun için oynuyoruz. Özellikle burada Galatasaray'ın ortaya koyduğu oyun da bence çok önemli, çok değerli. Yani sadece kazanmanız önemli değil. Galatasaray'ın ortaya koyduğu dominant oyun, e, taraftarımızın tabii ki isteği, desteği, onlarla birlikte özellikle kendi stadımızdaki coşkumuz, e, her geçen gün e, bunu daha yukarılara çekeceğiz. O yüzden hedeflerimiz bitmiyor. Geçen sene hedefimiz şampiyonluktu. Bu sene hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne girmekti. Şu anda e, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak, yine şampiyonluk, Türkiye Kupası, yani üç tane e, büyük hedefimiz var. Bunlar devam ediyor.